Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzellerimin saksı değişimini beraber yapalım istedim. Biliyorsunuz bu benim küba kekiğim. Bu da crassula türü. Bu da afra arkadaşlar. Hani klasik türü olanı. Bu da yeni aldığım afraydı. Biliyorsunuz bunların böyle saksı değişimini yapamadım. Elden kalanlar arkadaşlar bunlar. 50 gün kalıyor ya. 50 günü de tamamlamışımdır yani rahat. Şimdi bunları da böyle bir güzelce saksı değişimini yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Evet, şimdi beraber sökümlerini de yapalım istiyorum. Belki hatırlayacaksınızdır. Geçen yıl tam bu sonbahar dönemlerinde Kayalar AVM'den almıştım bu krasulayı ve küba kekiğini. Tam bir yıldır bu saksıda duruyorlar arkadaşlar. Bu teneke saksılarımda. Bayağı güzel çoğaldı. Ufak böyle satışlar yapıyorum ara sıra ya. O zamanlarda böyle aslında ekledim birçok kargoya. Hem krasuladan hem de küba kekiğinden. Olabildiğince hep azaltıyorum yani hani budayarak. Çünkü sığmıyor yani ister istemez. Görüyorsunuz kalıp gibi çıktı arkadaşlar. Şöyle hem köklerini temizleyelim. Şu şekilde. Bayağı da güzel. Ne kadar geniş alana dikersek aslında büyüdükten sonra o kadar güzel gelişiyorlar arkadaşlar. Hep bunu fark ediyorum yani. Ama yerimden dolayı yani birçok arkadaşımız gibi fazla yayılmalarını engelliyorum haliyle arkadaşlar. Olsun. Bu şekilde de yani oluyor. Bayağı da güzel kökler yapmışlar. Gayet güzel kökleri. Şöyle öbek öbek alayım. Şuraya ekleyeyim. Şunları da alalım. Toprağını da geçirgen yapmışım zaten. Çok güzel bir toprak. Şöyle 3 ayrı kök şeklinde büyümüş. Çünkü aldığımda da ben bunu zaten güzelce köklerini budamıştım. Biliyorsunuz. Parçalara ayırmıştım hani güzelce gelişebilsin diye. Şimdi de dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman olmuş artık. Şimdi küba kekiğini hemen temizleyeyim. Şuraya yaprak koymuşum mirineye. Tabi gölgede kalmış. Fazla güneş gösteremiyorum bu güzellerime ama idare ediyorlar arkadaşlar aydınlık yerde.
Ben bazen hatta şey düşünürüm. Ben zaten bu evde kiracıyım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hiç bahsetmedim aslında. Bu dairede yani kiracıyım ben. Böyle hani ufak da olsa ne bileyim hani o türü edinmeye çalışıyorum aslında. Olması yeterli oluyor benim için. Çünkü ileride hani belli mi olur yani, Allah büyüktür. Belki kendi evim olur veya da buradan çıkarız. Bilemiyoruz tabii ki hiçbir şeyi. Hiçbir şeyin garantisi yok. Belki de daha böyle büyük bir alanım olur. Yani o zaman gönlümce böyle tam istedikleri gibi dikerim. Büyük saksılara da eklerim gibi. Yani o yüzden hiç acelem yok arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüsün ama o tür bende olsun. O türü seveyim yani, göreyim istiyorum. Allah böyle isteyen herkese gönlünce böyle güzel bir yer nasip etsin inşallah. Biraz zor çıkıyor. Bakar mısınız nasıl da güzel kökler yapmış da ilerlemiş. Bunları yine ben tabii ki böyle üçlü bir şekilde dikmeyi düşünüyorum. Birbirleriyle uyumlu büyüyen türler arkadaşlar. Yani uyumlu bir şekilde büyüyorlar. Şuraya bakar mısınız ne güzel kökler yapmış. Bayağı güzel dallanıyor. Küba kekiği çok güzel kokuyor. Hep söylüyorum. Biraz acımsı bir kokusu oluyor ama güzel kokuyor. Gördüğünüz gibi köklerini güzelce budadım. Bayağı küçük 5,5'luk saksıda almıştım. Hem böyle ürettim aslında, hani gönderdim. Şöyle koyalım. Daha da büyürdü dediğim gibi. Büyük bir alana ekleyebilseydim hani köklerini. Şunu da alalım arkadaşlar. Bu afrayı da aslında eğer böyle yeriniz varsa, konumunuz müsaitse, afra ağacınız varsa arkadaşlar, hani baktınız böyle küçük değil, hani bayağı güzel büyüdü. Aslında askılı saksıları dikmek bence daha güzel oluyor. Bunu zaten yeni çelikleyip dikmiştim. O da güzelce tutunmuş, köklenmiş. Çok uzamıştı yukarıya doğru. Ben de oradan az bir şey kesmiştim arkadaşlar. Teneke saksılarda gördüğünüz gibi gayet güzel, keyifle gelişiyor sukulentler arkadaşlar. Aslında. Çok da güzel kökler yapmışlar küçücük alanlarda. Tabi diktiğimde bu kadar büyük değillerdi haliyle. Şimdi güzelce doldurmuşlar yani.
Şey diyordum, unuttum. Askılı saksılara dikmenizde arkadaşlar fayda var. Ya da böyle daha güzel büyük böyle bir saksıya diktiğinizde çok güzel aslında. Yani budadıkça böyle daha da çok ürüyor. Haliyle de daha da böyle aslında büyük saksıya geçtiğinde çok güzel bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Görmüştüm ben daha evvelinde. Şimdi şunu şöyle alalım ve dikim aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle hepsini bir araya dikmeyi hedefliyorum. Bakalım olacak mı? Kaktüs sukulent toprağı kullanıyorum. Her zamanki gibi geçirgen bir toprak. Üzerine solucan gübresi ilave ettim. Şöyle bir koyalım bakalım. Şimdi gözümde aslında şöyle bir ayarladım arkadaşlar. Hiç ayırmayacağım yani, kesmeyeceğim, budamayacağım da. Olabildiğince kendisi ilerlesin diye düşünüyorum. Biraz sıkışık olacaklar ama artık nerede boşluk bulurlarsa oraya doğru büyüsünler diye düşünüyorum. Şimdi şöyle alalım. Krasulayı da buraya koymak istiyorum. Öyle artık hani boşluklardan nereden yer bulurlarsa arkadaşlar birbirlerini dolduracaklar yani. Yapacak bir şey yok gerçekten. Öyle de güzel büyüyorlar. Ben seviyorum. İlla böyle hepsi ayrı ayrı büyümesine gerek yok. Şunu da şuraya koyalım. Aslında biliyorsunuz krasulalar çok çok güzel renk alıyor arkadaşlar. Kışın kıpkırmızı oluyor böyle. Çok güzel renkler, kırmızı tonları oluşuyor. Böyle hafif sarı tonları da veriyor. Yani çok sevdiğim türler aslında crassula türleri benim. Artık burada nasıl büyürlerse. Dediğim gibi güzel bir yerim olana kadar böyle benimle idare etsinler. Yeterli benim için arkadaşlar. Her zaman diyorum fazlasında gözüm yok. Bu kadar yeter bana. Bakın şuradan aslında böyle hafif hafif böyle renkleri gözüküyor. Bakın bazıları almış. Şunu da şuraya mı diksek? Bakalım başka yok değil mi? Evet. Bunu da buraya alayım. Afra'yı da oraya dikerim arkadaşlar. Şöyle güzelce toprakla bütünleştirdim. Çok güzel oldu aslında, dolu dolu. Şurada ufak tefekler de var. Onları da hemen şu aralara ekleyeyim.
Çelikten de çok güzel hemen ürüyorlar. Şurada yapraklarını alayım. Çelikten de çok güzel gördüğünüz gibi hemen çok hızlı kökleniyorlar. Hani diğer türlere göre aslında sukulent türlerine göre çok çabuk bence hızlı hızlı kökleniyorlar arkadaşlar. O yüzden sorunsuz oluyorlar aslında. Bakar mısınız, her yerden çıkıyor. Şöyle yapayım aslında. Bu tarafı da görün. Bir arada şöyle büyüsünler. Hem zaten kış da geliyor. Bana böyle ekstra saksı taşımayla uğraşmamış olurum. Şimdi şu afrayı da hemen alalım güzelce. Evet. Bu afra ağacım bayağı güzel aslında büyümüş. Şöyle köklerine de bakarsanız artık bonsai gibi bir gövdesi oluyor. Ben bunu kaç yıl oluyor? 2 yıl rahat oluyordur arkadaşlar. 5,5'luk saksıda. Hani şunun kadar düşünün. Şöyle ikiliydi yani. İşte 2 yılda bu kadar boyuta geldi. Bunu da şöyle alalım. Bakın ne kadar güzel oldu. Hemen <laughs> sıkı sıkı doldurdum yani. Tam da hedeflediğim gibi oldu. Güzelce dolsunlar, sorun değil. Şunu da şöyle alalım. Aslında dediğim gibi genel olarak suyu seviyor bu türler. Krasulalar da öyle. Küba kekiği de. Yani toprakları tamamen kuruduktan sonra hiç sorun yaşamıyor. Su aldıktan, yani su verdikten sonra. Pek nazlanmayan türlerden aslında. Para ağacı ilk başlarda böyle eğer yeni edindiyseniz yavaş gelişiyor gibi görünebilir arkadaşlar. Sonrasında gerçekten tutamıyorsunuz. <laughs> O derece oluyor. Şunu da alayım. Bunun köklerini hiç oynatmayayım aslında. Hani oynatmayayım derken hiç ellemeyeyim. Zaten yeni kök yaptı bu. Son olarak da bu verigatalı afrayı dikmek istiyorum. Buraya şu aralardan arkadaşlar büyüdüğünü hayal etmek aslında. Hayal ediyorum. Hani aralarında böyle alacalıklar katsın, ilerlesin diye. Şunu da şöyle alalım. Tam da güzel oldu aslında. Hiç de sıkışık olmadı arkadaşlar. Biraz da olsa böyle büyüme payları kalmış oldu aslında. Gayet güzeller.
Evet, dikim işlemini bitirdim. Şunlar da böyle toprağa tutunana kadar destek sağlasın diye de böyle çöp şişlerle bu afrayı sabitledim arkadaşlar. Bu şekilde en az bir hafta zaten su vermeyeceğim. Bir hafta sonra susama durumuna göre ilk sularını da veririm artık. İnşallah böyle sağlıklı büyüsünler bakalım, devam etsinler yollarına. Şurada tarçın. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz böyle görüntüsü karmaşık gelebilir ama iyi olacaklardır. Şu krasılar belki hani güzel renk alırlarsa buraya da böyle bir renk katarlar diye düşündüm. Bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.